Merhaba sevgili dostlar, YouTube kanalımdan sevgiler arkadaşlar. Yağmurlu, soğuk bir Urfa'dan selamlar herkese. Her defasında böyle çok güzel, güneşli, harika bir havayla sizi karşılıyorum. Ama bugün artık kış yüzünü gösterdi. Bizim burada da artık yağmurlar başladı. Gündüzler güneş varken, hava güzelken gece bir anda çok soğuklara düşebiliyor. Hemen terası yıkadım çünkü gerçekten çok kötüydü, batmıştı. Ayaklarım şu anda, çoraplarım ıslandı. Gerçekten çok üşüyorum. Çok soğuk çünkü. Yağmur yağıyordu, biraz dindi, şimdi iyi. Bugün ne yapacağız? Bir kontrole geldim arkadaşlar sukulentleri. Bakayım dedim herhangi bir problem var mı? Eşimin de işleri vardı. Bu hafta full eşim gündüz çalıştığı için gelememiştim. 6 gündür, 7 gündür gelememiştim. Bugün hemen terası, balkonumu yıkadım. Renkleri sizlerle paylaşmak istiyorum arkadaşlar, bakın. Efendim geliyorum anneciğim. Bunun rengini sizlerle paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Muhteşem olmuş. Böyle bir güzellik yok. Yani telefonda kendini göstermiyor. Dediğim gibi arkadaşlar muhteşem olmuş. Yani renklerini keşke görebilseniz. İnanın telefonda kendini göstermiyor. Kalonşelerin rengi muazzam, muhteşem olmuş. Gül rengine girmiş arkadaşlar. Morlaşmış. Böyle harika bir şey olmuş. Sap kısımlarını, bu uç kısımlarını bükmüşler. Evdekilerde böyle olmamıştı. Burada böyle olmuş herhalde. Bu büyük bir ihtimalle kendini bitki korumaya mı alıyor? Daha önce bende böyle olmamıştı. Hafif bir bükülme olmuştu ama bu kadar bükülme olmamıştı. Bakın enteresan olmuş. Üşüyünce demek ki böyle oluyor. Gerçekten üşümüş. Renginden de belli oluyor ama çok güzel olmuş maşallah. Ne yapacağız? Şöyle bir kontrollerimi yapayım. Hava soğuk. Su ihtiyaçları şu anda var. Susamışlar ama su vermeyeceğim. Çünkü bir 4 gün, 5 gün yağmurlu gibi görünüyor. Gece soğuk olabilir. O yüzden üşümelerini istemiyorum. <laughs> Bakın. Aşkın gözyaşın renklerini görüyorsunuz. Nasıl güzel olmuşlar. Bir de arkadaşlar bakın hepsi çiçekleniyor. Şimdi bu sukulentler biliyorsunuz yani normal bunlar dış mekan bitkisi arkadaşlar. İşte bunların renklenmesi için, çiçek açması için yani dış ortamda kalması gerekiyor. Hani doğası gereği nasıl yaşaması gerekiyorsa öyle bir yerde kalması gerekiyor. Dışarıda güneşi de görecek, soğuğu da görecek, sıcağı da görecek, rüzgarı da görecek ki bitki yani güçlü olsun. Güçlü olduğu zaman zaten bitki ne gerekiyorsa onu veriyor.
Çiçek vermesi gerekiyorsa çiçek veriyor, bebek veriyor, rengini tam alıyor. Bakın inşallah bir dahaki geldiğimde bunlar çiçek açmış olacak. Bakalım nasıl olacak. Şöyle yakından göstereyim. Çok güzel. Netleştiremiyorum. Netleştiremediğim için de çok <laughs> sinirleniyorum. Netleştirmeye çalışacağım bakalım. Evet, biraz oldu. Hafif. Neyse, tamam. Bir dahakine inşallah geldiğimizde çiçek açmış olacak. Şöyle üstten şöyle bir video çekmek istiyorum. Aeoniumlar açıldılar. İlaçlayacaktım ben. Böcek ilacı getirecektim. Mantar ilacı yapmıştım ama biliyorsunuz bu türler çok çabuk un biti olabiliyor, böcek olabiliyor, mantar da olabiliyor ama böceklenme daha çok oluyor. Güzel olmuş. Açılmış. Çelik almayı düşünüyordum aslında. Hani çelik alayım dedim. Belki satışa koyarım. Sonra vazgeçtim. Bu sene böyle kalsın. Formu güzel. Bunlar da güzel olmuş. Bu güneşte yanıyor, yanmıştı arkadaşlar. Geçen geldiğimde gölgeye aldım. Çünkü tekrardan yanmasını istemedim. Hem de dedim hani rüzgar oluyor, yağmur oluyor. Biraz daha korumaya alayım dedim. Bakın maşallah dolmuş yavru. Güzel olmuş, büyümüş. Bunların da durumu, şunların rengine bakın. Muhteşemler, harikalar arkadaşlar. Yani saksılar renkleri şu anda telefonda kendini göstermiyor. Yani bu krasula türüm şu. Çok enteresan bir rengi var. Buradan telefondan böyle yeşil gibi duruyorken ama gerçekten canlısı hiç öyle değil. Telefonlarımızda bazen gerçekten kendi rengini gösteremiyoruz. Bunları da en son buraya almıştım. Bunlar güneşte bunlar da yanmıştı. Çok gözü kötü olmuştu. Burada da güzel türler var. Güzel toparlanmışlar. Burada da öyle. Bu ufak leğenlerde bıraktıklarım. Çünkü aslında hepsini kasalara almak istiyorum. Benim için kasa daha kolay oluyor. Daha rahat oluyor. Daha güzel koruyabiliyorum. Hepsi bir arada daha da güzelleşiyor. Sukulentler karışık olduğu zaman arkadaşlar daha da güzelleşiyorlar. Tekli saksılarda da güzel oluyorlar ama ben tekli saksılarda yapamıyorum. Yani nasıl o kadar çok yerim yok. Çok sukulent çok olunca tekli saksılarda özellerimi almıştım mesela. Tekli saksılara ayırmıştım ama hava soğuyunca tekrardan hepsini kasaya aldım. Onları korumak için. Bakın buradakilerde şu verigateyi görüyor musunuz? Buna kaç müşteri çıktı ama inanın kıyamadım. Harika. Bir sürü bebek vermiş. Rengi muhteşem. Kocaman olmuş. Akaliuslar, gostiler, ondan sonra pikruzlar, klavatumlar, nanalar çok güzel olmuş.
Evet. Bakın nasıl güzel olmuş renkleri. Renkler tam bordo ama burada daha açık oluyor. Açık renk. Debiler de güzelleşmiş. Biliyorsunuz buraya almıştım. Büyük kasadan çıkarıp buraya almıştım. Şöyle güzel bir saksım olsun istedim böyle. Debi saksı böyle büyüsünler, güzel olsun demiştim. O da iyi. Evet, bu hafta güzelleşmişler, toparlanmaya başlamışlar. Şuradakiler bebek zaten, daha ufaklar. Yavaş yavaş onlar da büyüyecekler. Bakalım. Maşallah maşallah. Fatoş'un dediği gibi şöyle mıncıklamak istiyorum böyle. Çok güzel olmuşlar. Şu baldi saksısına bakın. <laughs> Yani şey gibi, sanki böyle kartpostal gibi. O kadar güzel bir rengi var ki. Yani çok güzel duruyor. Bebekleri bakın yakından göstermek istiyorum. Bu baldiler ara ara çok değişik renklere giriyorlar arkadaşlar. Turuncu oluyorlar, pembe oluyorlar, lila oluyorlar, mavi oluyorlar. Böyle baldi benim için çok özel, yani yeri, çok seviyorum baldiyi. Hani biz bir tane türe bin bir surat diyoruz ya, benim için baldi de bin bir surat gibi bir şey. Yani çok değişik değişik şekillere giriyor. Bronzelerin renginin güzelliğini görüyor musunuz? Maşallah. Hava soğuduğu için daha da güzelleşmişler, daha da üşümüşler ve renklenmişler. Şöyle kısa bir video çekeyim. Ondan sonra siparişlerim var. O siparişlerimi hazırlayacağım. Yıldızlarımın güzelliğine bakın. Hepsi çok güzel renklenmiş. Sedumlar da renklenmiş. Hepsi renklenmiş arkadaşlar. Üşümüşler. Üşümüşler ve renklenmişler. Bakın şurada bir tane ghost çürümüş arkadaşlar. Büyük bir ihtimalle üşümüş. Bakın. Gördünüz mü nasıl? Üşümüş, yaprakları da erimiş. Bakın işte bazen üşüdükleri zaman böyle de oluyor. En son bir tane video çekmiştim ben. Bahsetmiştim. Erime oluyor arkadaşlar. Erime olduğu zaman da üşüdükleri zaman böyle oluyor. Netleştirmek biraz zor oluyor. Keşke netleştirebilsem size hemen. Heh, tamam, bakın oldu. Bakın arkadaşlar şurada gördünüz mü? Yapraklar erimiş. Kökte bir şey yoktur büyük bir ihtimalle ama yapraklar erimiş. Ben bunun hemen bu şekilde alayım. Yapraklar ölmüş. Bakın yapraklar, bütün bu yapraklar ölmüş arkadaşlar. Çok da güzel bir formu vardı. İşte yani işte biz diyoruz ya hani soğuklardan koruyalım bu. Hava o kadar soğuk değil. Hani bu şekle girecek kadar değil ama bazen bitki sukulent üşüyebiliyor. Bakın şu kadar yaprak hala da üzerinde bir sürü var. Belki 20-30 tane yaprak, belki daha fazla. Daha erken yani daha erken fark etseydim bunları kurtarabilirdim. Bakın şunun daha önceden kopmuş, arada kalmış bebeği var. Bu kurtulmuş. Buna bir şey yok. Bu iyi. Şöyle bakıyorum. Alt yapraklar iyi. Kök de iyi. Herhangi bir problemi yok. Ben onları bırakacağım. Alt yapraklara dokunmayacağım ki böyle yani çıplak kalmasın gövde. Bu diğeri kalsın. Bebeği de şuraya bırakalım. Şurada kendi kendine büyüsün. Çok da güzel olmuştu. Güzel büyümüştü. Yapacak bir şey yok. Oluyor böyle şeyler. Kayıplar da olacak. Bundan sonra artık daha dikkatli olmamız gerekiyor. Yavaş yavaş artık seranın üzerine muşambayı çekeceğim. Muşambamı aldım, hazırladım. Aslında bu hafta yapacaktım. Ama yağmurlar olduğu için şu anda yapamayacağım. Her yer ıslak. Muşambam da evde duruyor. Eşim bir iki arkadaşını getirecek yapmak için biraz zor olacak. Çünkü biliyorsunuz seranın üstünü örtmek bir iki kişinin işi değil. 3-4 kişinin işi ancak. Bakalım onu da inşallah halledeceğiz hayırlısıyla. Şuradakiler de şöyle, ben de sizinle ilk defa kontrol ediyorum şu anda. Yakından da göstereyim. Hem de almak isteyen arkadaşlar olursa yakından da çekmiş de oluyorum. Arkadaşlar ben böyle özellikle satış şeyleri yapamıyorum yani. Ya resim atıyorum ya da böyle köyde videolar çekiyorum, atıyorum. İçinden beğendiğiniz olursa diyorum. Hani alırsınız. Bakın elimi de atıyorum. Formlarını görüyorsunuz. Kocamanlar. Sukulentlerin boyu güzel. Hepsi çok güzel. Hepsi kocaman olmuşlar. Şöyle yakından da göstereyim ben size. Hava çok soğuk. Ayaklarım buz gibi oldu arkadaşlar. Gerçekten soğuk. Bu kasayı komple biliyorsunuz. Hangi ayda? Ağustos ayı mıydı? Temmuz ayında ben komple kelle almıştım bundan biliyorsunuz. Bakın hepsi tekrardan bebekle doldu. Daha küçükler ama büyüyecekler. Bakın bebek dolmuş. Bunlar Graptoveria'lar. Bakın bu renklenmeye başlamış şu. Orta boylar var arkadaşlar. İsterseniz bunlar, bakın şu ikisi büyük. Onlar da renklenmiş. Güzel olmuşlar. Bakın şurada da bir üşüme olmuş. Hemen size göstereyim. Bakın şurada. Hep güzel olmuyor. Yani gördünüz mü? Kocaman bir formu vardı bunun. İnşallah yapraklarında bir şey yok. Hiç olmazsa yapraktan tekrar indirelim. Bakayım. Yapraklar iyi gibi. Yapraklarda bir şey yok sanırım. Yapraktan indireceğim. Bakın çürümüş komple. Soğuk vurmuş. Ben şimdi biraz sonra onu yapraklarını alırım. İnşallah Kök çürümüştür büyük bir ihtimalle. Komple alırım ben onu. Şu an üzerinde duramayacağım onu. Biraz sonra hallederim onu. Görüyorsunuz kocaman olmuştu ama böyle şeyler de oluyor. Ölenler de oluyor. Her geldiğimizde mutlak bir tane sürpriz bizi karşılıyor. Ne yapalım? Canımız sağ olsun. Onların da işte onlar da ölecek ki onların yapraklarından çoğaltacağız, büyüteceğiz onları. Evet arkadaşlar, videom biraz 12-13 dakika oldu. Uzun olsun istemiyorum. Böyle bir video çektim. Aslında siparişlerim vardı. 3 tane siparişim vardı. Bir tane siparişin videosunu çekeceğim. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. O videoyu bundan sonraki şeyde çekeceğim. İkinci olarak çekeceğim. Şimdi uzatmak istemiyorum. Muhakkak bir 10 dakikada o sürerse çok uzun olur. Kimseyi sıkmak istemiyorum arkadaşlar. Genel olarak sukulentlerimi böyle göstermek istedim. Yağmurlu bir hava, çok soğuk. Biraz gideyim içeride bir ısınayım. Ondan sonra ikinci videoya geçeceğim. Desteklerinizi bekliyorum. Allah'a emanet olun.